Kendi topu üzerinde. Yaptı ortasını içeriye.
Maç skorunu söylüyorum.
Djiku dışarı yaptı.
üç bir Fenerbahçe. Aboubakar'ın golü var, yaz.
Erce kardeşler kullanacak.
üç bir Fener.
Kale vuruşunu.
Bence de üç bir Fener.
Jose Mourinho.
Bence de üç bir Fener rahat kazanır ya.
Teknik sorumlusu Yılmaz Bal. Atakaş Hatayspor'un.
yedi sıfır Hatayspor.
Geliyor. Fred pasını verdi.
Oo.
Of.
En-Nesyri hareketlendi. En-Nesyri.
Gol.
En-Nesyri vuruyor. Direkten dışarıya.
Oo.
Beşinci dakika.
Offside değil değil mi?
Yo, offside yok ya, Fred pas mükemmel attı yani.
Evet.
En-Nesyri.
Mükemmel.
Savunmanın arkasına
Abi bir
Yok, offside yok.
Yok yok offside değil.
şey değil mi? Mükemmel atmış ha.
vuruşunu
Mükemmel pas attı.
Erken acele mi etmiş?
dışarıya çıktı.
Gerçi iyi vurmuş aslında.
Yok kanka. Tam zamanda vurmuş.
Adam adam gelmiş zaten.
Süper Lig'de
Çok iyi vurmuş.
Bu arada güzel de vurmuş ha.
yedinci hareketlendi. Tadic. Tadic top almaya çalışıyor. Tadic mücadeleyi sürdürdü.
Oh, şerefsiz.
Dzeko tek pas ceza sahasına.
Gol yani.
Kostic vuruyor.
Atar bu.
Oo.
Dışarıya.
Salak.
Nasıl kaçırdı?
Bir de sol ayak ha.
Kostic. yüzde doksan dokuzluk gol şansı.
Nasıl becerdi onu?
Bunun boynu yok lan.
Nefis paslaşmalar. İşte izliyoruz Tadic burada. Yerde mücadeleye devam etti. Topu arkadaşına kazandırmayı başardı. Ve Fenerbahçe Dzeko'nun pasıyla Kostic'le fırsat yakaladı. Kostic işte bakın karşı karşıya
Nesyri ooo kurtarmış lan, helal olsun.
Oo çıkarmış. Vallahi Erce helal olsun. Bravo be.
Burada Pedro. Kamil Ahmet Çörekçi.
Joker olması lazım. Nasıl gol atacak adam?
Tadic karşısında.
Acun süre tutuyor mu?
Al
Aha.
Tadic topu aldı.
işte.
Allah seni.
Tadic Dzeko'yu oynadı.
Acun şu an Survivor çekiyor.
Offside.
Gol.
Offside değil miydi ya?
Offside.
Gol gol.
Offside olması lazım.
Dzeko offside. Dzeko.
Jack offside olması lazım.
Kadıköy'de
Bu adam Dzeko'dan iyi. Ben diyeyim sana.
Bence de.
Fenerbahçe bir sıfır önde.
Ya o kesin de. Ama Jack offside olabilir.
En arkada adam falan bozmuyorsa Dzeko offside'di.
Jose Mourinho. Fenerbahçe bir, Atakaş Hatayspor sıfır.
Adamım ben.
En-Nesyri maç öncesinde duasını yaptı.
Sanki şu çocuk bozuyor gibi ya.
Golünü attı, secdeye yaptı.
Bekle.
Koşsana çocuk, bak ta geridesin. Ha, top bekliyorum ya. Yok yok.
Yok, offside değilmiş.
Kadıköy'de
Güzel gol.
Buz gibi gol.
binlerce Fenerbahçe taraftarı.
bir sıfırdan tahmin alalım.
Anam.
Aman aman.
Ee, tahminimce bir
Yanlış mı?
Diğer tarafa.
dört sıfır falan diyorum ben ama ya dört bir de olabilir ama atar.
Hatayspor mu?
Yok Fener ya ne Hatay'ı, saçmalama.
Gol yemez misin?
Gol yer. Belki bir gol atabilirler ama dört sıfır diyorum ya. Benim içimden geçen o.
Abu size gol atmaz mı ya?
Ya o yürümeyi unutmuş o. <laughs> O daha geçti onun daha o bitti. Çok iyi oğlum.
Yaptı ortayı. Ceza sahasına arkada.
Gol bu.
Hadi lan gol.
Oo bravo be.
Of, bravo yine mükemmel top çıkardı var ya.
Ne yaptın Erce? Erce var ya. Bu da çok iyi, bir tane daha çıkardı.
Devam ediyor. Bir ortada.
Hadi oğlum.
Dzeko dışarı yaptı.
Erce bir top çıkarmış.
Kimdi şey mi? Kostić mi o? Aynen. Kostić'in topunu çıkardı ya.
Edin Dzeko arkadaşını alkışlıyor.
Mükemmel top çıkardı lan.
İşte izliyoruz.
Dost için iki oldu yani net gol çıkardı.
Atağın başlangıcı böyle.
Abi yapalım.
Şiddetini
Beşiktaş son dokuz maçta sadece Fenerbahçe yenmiş.
Diyorum ya sana. Bir Fener'e şey yaptılar.
Top oyun alanının dışında.
Ondan sonra herkes Adana'ya bile yenildi adamlar ya.
Erce kullanacak.
Herkesin biri Fener'e kalkıyor.
Vallahi.
Kale vuruşunu üçte
Hadi şu an attınız attınız hadi.
Vallahi
Kamil Ahmet
Bak
adamlara iyi
Çörekçi.
bu topuna
yaptılar ha.
Ya Kamil.
gelse sıkıntı ya.
Şimdi kanada verecek onu.
Lamine Diack.
Abi bu da orta açmayı bilmiyor.
Çek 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 çek.
İçeriye girdi.
Hadi bravo.
Çek lan çek lan.
Kostic'ten kurtardı.
Onu onu.
Kaleye doğru.
Gol be!
Yes!
Kim attı onu? O adam birine çarptı oğlum o top.
Aferin lan Sadık.
Birine çarptı ama.
Adam ayaksız dediğim adam gol attı ha.
O top birine çarptı.
<laughs>
Kaç?
O, o top birine çarptı yoksa gol olmazdı.
Çarptı çarpmadı abi. Sonuçta kalede.
Evet, Dzeko. Oğlum bu adam ölmüş gömmeyi unutmuşlar
Evet
Dzeko'ya çarpmış o
ama.
abi.
zaman.
Ya ayağımı kaldırıyor.
Dzeko geri pas attı ya adama, ne yapacaksın?
Toprak atın şuna.
Yok.
Dzeko mükemmel pas attı.
Dün diyordu ya.
Ama o
Dzeko geri pas attı
Oğlum
pozisyon geçti ama.
adama.
O pozisyon geçti.
nasıl rahatladım ya.
Yok abi o pozisyon
Uzaklaştırdı.
Abi.
Dzeko attıktan sonra adam vuruyor bak.
Topu arkadaşına
He o öndeki değil.
Olsa yok abi.
Yok Levent'e de
kazandıramadı.
Ha yok onunla geçiyor.
çarpıyor olabilir ha.
Ceza sahasına yapılan orta.
Birine çarpıyor ya o top.
Bir türlü uzaklaştıramadı Fener.
Ha nereden aldınız?
Oğlum olsaydı bir şeytanlık yapmıştır, iyi bakın.
Pozisyon ekranlarınızda.
Oo.
Neresine vuruyor?
Yok be, değmemiş.
Vuruyor. Vuruyor be. Bak yakında bak vuruyor.
Tam topa hamle yapıyor.
Bak. Tamam da geliyor da.
Eline geliyor, eline.
Ama yani top ortada.
Hayır hayır kırmızı kart değil de kalkıp diyor ya ne yapıyorsun ne yapıyorsun diyor.
Yok.
Vuruyorsun yani kardeşim.
Eline vurmuş, eline vurmuş.
Vuruyorsun yani.
Vurmuş, yok vurmuş.
Kırmızı kart falan sarı kart ama.
Bu pozisyon öncesinde
Ama topa hamle yapıyor. Bak şimdi bak.
Hayır Osayi'nin tam da Osayi'nin
Yok abi bak eli hala kapalı adamın.
Fenerbahçe tribünleri
hareketleri hoş değil yani.
Bak şimdi.
Abi alakası bile adam elini kesmiş
ayağa kalktı.
Adam
Penaltı beklentisi
kendi kendine.
omzunun üzerine çarpmış.
oldu Sarı lacivertlilerin.
Solum.
Hareketlendi. Çağlar topu istedi. Dzeko da içeride.
Kim o? Kostic.
Kostic'in pası Tadic'e. Tadic yaptı ortayı Kirama.
Ay aferin.
Bunlar ben anlamıyorum.
Kafayı uzaklaştırdı.
Yukarıdan orta açarlar
Hadi abi, hadi abi.
Hadi Abu.
mı?
Aldı. Şimdi Aboubakar.
Ne yapıyorsun lan?
Ay.
Çok uzaklardan kaleyi düşündü Aboubakar'ın.
Kalede kaleci yok lan. Ula ula ula.
Ay.
Oo.
altmış metreden İrfan Can Eğribayat'ın önde olduğunu gördü.
Ulan heyecanlandım ha. Dedim bu ne yapıyor?
Ben bir an gol oldu sandım he.
Saplıyordu vallahi.
Ay.
Lan bir şeyden rengi gitti ha. <laughs>
Osayi Samuel.
Ne oluyor?
Mücahit abi.
Şeydi.
Mücahit abinin kalp atışı hızlandı.
Ne dedim? Bak adamın ayakları öyle böyle vurur bir şekilde.
Chico.
Top gelsin yeter ki ama çok kilo almış be.
Gibi de oynamıyor.
Chico.
Tadic koşmaz Tadic.
Yani buradan ne anlayacağız? <laughs> Buradan
Abi ofansif yönelik bir tık daha böyle iyi bir oyuncu olsa var
Tadic top aldı.
Yok şimdi o bir ara pası
ya.
Tadic.
verir.
Tadic'in pası En-Nesyri'nin arkadaşı.
rezil olduk tabii ki.
İbrahim Bamboy. Chico.
Ulan abi, ulan abi senin
Senin Allah belanı
Chico'nun pası
ayaklarına...
vermesin.
Kostic'e. Üç oyuncu var Fenerbahçe'de. Sert bir orta Erce.
Allah seni
Ya
Hayır!
vuruyor, gol.
Dedim
şansa bak
Hayır
işte oğlum ben.
Gol.
ya, hayır ya!
Gol.
şansa bak ya.
Dedim abi Fenerbahçe dok.
En-Nesyri
Ya şansa bak
Ne dedim?
kardeşim.
ya.
Uzatma Fenerbahçe doksan artı
Abi ama atması lazımdı ya.
Kadıköy'de
Bravo oğlum sana.
kırk beş artı Fener atana kadar.
bir kez daha öne geçiyor.
Ama
Abi böyle bir gol mü olur
Yusuf
Ya böyle bal
ya?
kuyudan çıktı aslanım.
olmaz ya.
Gol kralı geliyor.
belliydi ama ya.
Bak gör.
Osimhen var abi.
Ceza sahası içinde
Hele Osimhen'i ya, penaltıcı.
Bala bak ya.
uzaklaştıramadı.
Penaltıdan golü var mı?
Top bir anda önünde kaldı.
Var.
Nerede var?
En-Nesyri
En-Nesyri'nin penaltıdan golü, ayakta golü yoktu adamın. Hep kafayla atıyordu.
en
E boş kale atıyor işte.
kırk beş artı beş.
E olsun abi.
Abi bu nasıl bir... Bak çok
Ben dedim abi dört bir.
Allah seni kahretmesin abu ya.
amatörce ya.
Tertemiz. Lan İnşallah offside yoktur ha.
İşte izliyoruz.
Bakayım. Yok abi tertemiz nereden geliyor?
Ceza sahası orta.
Ama
Ulan Erce, gerizekalı Erce.
Ercan'ın şu o doksan beşin sıkıntısı.
kalecinin kalecinin mallığı var. Ne diyorlar?
Abdülkadir Parmak.
Yönetim istifa.
Ne alaka oğlum, gol attık işte.
Serbest vuruş.
Yeniyoruz.
Ya yemin
Bu nasıl bir taraftar
Ne
ederim beyni
ya?
biçim ya ne biçim bir şey takımsınız siz, ben anlamıyorum ya.
yok bunların ya.
İlk yarı bitti.
Oğuzhan Çakır ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor sevgili futbol
Ya hakem gibi senin var ya.
Abi Erce, Erce var ya iki
Hatay attı falan mı sanıyorlar ya?
Bilmiyorum ki.
öldük anasını satayım sonra mala bağladı ya.
Şimdi ilk yarı değerlendiriyorum hemen. Bence maç beş dakika uzatma <clears throat> bu maç için fazla. Durmadı o kadar.
Aynen.
En baba üç diyor.
dört dakika veya üç dakika olsaydı bu gol olmazdı. Tabii Fenerbahçe ikinci yarı çevirecek ama maç Fenerbahçe'nin hakkı ama ilk yarı bir bir bitmesi lazımdı.
Abi Hatay çok hata yapıyor ya. Vallahi bak.
Nasıl anladın kanka?
Abi çok hata yapıyor. Onlar biraz düzelse yani ikinci gol, üçüncü gol bulabilir. Ama Aboubakar toparlanması lazım.
Ha ben lafımın arkasındayım. İki golümüz daha var. dört bir biter diyorum. Başka da bir şey söylemiyorum.
Bu arada indirdikten sonra topa vurmuş ya.
Burada bir şey yok.
Valla beş dakika bence de çoktu.
Kart
En baba üç olması lazımdı. Ama yapacak bir şey yok bakalım. İkinci yarı göreceğiz.
Aboubakar atacak. iki iki bitecek.
Göreceğiz.
İşlere.
Kimin forması bu ya?
Bilmiyorum ki benim, benim isim yok herhalde
İlk taştan kenardan onayını verdi.
İsimsiz aldık bilerek form.
İkinci kırk beş dakika başlıyor.
İkinci yarı.
Haydi Hatay.
Başarılar Hatay.
Dakikaya Atakaş Hatayspor başladı izleyiciler.
Başarılar Fenerbahçe'm. dört bir.
Baktı bu topa, yaptı ortasını.
Çok hareketli adam lan.
Lan adamın
Ne yapıyor ya?
Oha
yere pas attın
Ya o.
ya.
ya.
Rui Pedro neden bana vermedin diyor İbrahim Bambo'ya.
Yapı.
Amrabat.
Acun Acun Survivor alacak herhalde onu.
Kostic.
Önüne at önüne.
Kinama.
Top tutamıyorlar.
Edin
Ya ulan.
Verdin.
Dzeko pasını verdi.
Attın onu.
En-Nesyri karşı
Oğlum hadi.
Vallahi gol bu.
karşıya.
Gol.
Allah seni alsın ya.
Aferin lan Erce.
Oğlum bu adam havadan top atın ya.
Üçüncü gole yaklaştı Fenerbahçe. En-Nesyri ile.
Hayır bir de öyle böyle bir yerden gol olacak ya.
Mücahit söyle lafını.
O sarı var ya.
Lamin Diak Aboubakar.
Ne yapıyorsun abu?
Allah seni
Tadiç'te kaldı top.
Abi.
kahretmesin ya.
Hadi lan biraz hızlı ya.
Haklı işte Mücahit abi.
Attın oğlum.
Dzeko'nun pası.
Attı.
Savunmanın arkasına.
Hat-trick oğlum. Atıyorsun. Hadi oğlum.
En-Nesyri karşı.
Erce hadi Erce.
Hadi En-Nesyri.
Aferin.
Senin ben yapacağın işi senin ya.
<laughs>
Kinama.
Adama pas attı ya.
Küfür etme, küfür etme.
Tadic içeride boştu.
Ya biplersin oraları ya.
Açıyı kaybetti En-Nesyri.
Ya tutamadım kendim, şuna bak oğlum ya.
Tadic aktaramadı.
üç tane üç tane kaçırdı.
Kinama.
Oğlum
beş golü
Üç tane
nasıl golcü lan?
vardı.
kaçırdı yemin.
Buna mı kırk milyon euro veriyorlar? <laughs>
Verin satın gitsin ama. otuza verin gitsin.
Yeter daha etme Allah aşkına, yeter fazla etme.
Ama abi o pozisyonda Abo olsaydı.
Abdülkadir Parmak.
Atardı.
Abu Bakar atar.
Onu yapar Aboubakar, ona lafım yok.
Aboubakar bir şey de Aboubakar aşırtırdı ha.
Ama oraya gelemiyor. Oraya gelemiyor Aboubakar.
Ama o pozisyon gelmiyor ki adama ya.
Aşırtırdı direkt atardı.
Ko koş koşamadı, görmedim Aboubakar'ı.
Tekrar.
Yalnız bir şey diyeyim, maç iki iki olsa var ya
Oh.
Kaleci'den pres müdahalede bulundu Aboubakar.
net. Erce net yazar o ayrı konu da abi nesi var ya.
Kartı kazandırdı arkadaşlar.
Nesri'ye çok söverler.
Nesri'yi
İki
Çok söverler.
yazarlar.
gol atmasına rağmen yemin ederim.
Ne yapalım? İki gol attı daha ne yapsın?
Attı lan üç
Kamil Ahmet.
Nasıl lazım?
tane dört tane kaçırdı lan. Bak gitti adam gitti.
Edin Dzeko.
Ver bir tane şuna.
Dzeko beş oyuncuyla geldi Fenerbahçe.
Ulan Dzeko var ya on numara gibi oynuyor.
Dzeko, Dzeko'nun pası.
Abulu attın oğlum.
İncele En-Nesyri'ye, En-Nesyri.
Vay ben senin babanın şarap çanağına.
Ters müdahale geldi Kinama'da.
Ulan var ya.
En-Nesyri gitti, pres yaptı. Topa.
Ya oğlum nereye gideceğim ben?
Ulan yine Dzeko
Dzeko
Geri zekalı
aldı ha.
yemin ederim sabahtan beri var ya kafayı
ya.
on numara oynuyor adam.
yedi.
Sanki on numara ya.
Bu toplar Dzeko'ya gelse.
Atsana!
Tadic'in pası. Mert'e. Mert yaptı ortayı.
Ya bir şey Dzeko bugün sadece var ya.
Sert, isabetsiz orta Mert'ten.
Sadece pas mas sadece pas ver.
on numara oynadı ya, on numara pozisyonunda.
Pas çıkarıyor o kadar.
Dzeko var ya sadece En-NESYRİ oynuyor şu an ha.
Kerim.
Vallahi.
Dzeko En-NESYRİ sattırmaya çalışıyor.
Hele hele ya.
<laughs>
Eee
Pozisyon ekranlarınızda.
Ha.
gitsin de.
Gitsin de ben oynayayım.
<laughs> Bunu hiç böyle düşünmemişim ama Mehmet.
Bir sene daha kontrat alayım.
Galiba öyle.
Allah ya hadi.
Bu top hareketlendi. Bu topa. Bu topa.
Hadi Mert, Le Levent bir şeyler yap.
Dön terse gol.
Karşısında bu topa.
Ne yapıyor bu?
Yaptı.
Ay!
Kafa
Allah seni kahretmesin. Nereye vuruyorsun kafayı?
Kafa yok ki.
Abi bunlarda beyin yok yemin ederim ya.
Adama çarpmadım ya.
Jimenez.
Vallahi bir şey oldu orada ama. Hadi devam et.
Djiku top aldı. Djiku'nun pası En-Nesyri'ye.
Bunu at artık. Bak bunu artık at.
Bunu atar daha açı dar.
Fenerbahçe'de.
Ya dönsün mönsün bir şey yapsın, yapar o.
En-Nesyri doksan artı ikinci dakika.
Szymański verecek.
En-Nesyri içeriye doğru.
Gol!
Szymański dokunamadı ardından.
Gol lan!
Gol pozisyonu.
Bravo Erce.
Oy!
Erce.
Helal olsun
Lan helal olsun.
Aferin lan Erce.
ya, yemin ederim.
doksan artı ikinci dakika.
Penaltı. Kaleci çıkardı.
Erce kardeşler.
Dur bak şimdi orada top geliyor, tamam.
Bir şey
Yok be abi.
Arkadan arkadan vurmuşsa bilemem bak burada.
yok, bir şey yok.
Farklı farklı açılardan
Bir şey yok ya burada. Bak hiçbir şey yok.
Nasıl yok oğlum?
Yok be abi.
pozisyon
Tamam da o top gitmiş abi.
Abi.
ekranlarımızda.
Topla alakası yok. İkisi de hamle yapıyor.
Arkadan bak ilk pozisyonda vurduysa tamam.
İkisinin de topla alakası yok,
İkisi de
Ama
birbiriyle
hamle yapıyor, top
adam
de alakası yok.
gitmiş.
adam topa uzanıyor ya abi, o olabilir ya.
Szymański
Engellemiyor yani vurmasını.
yerde kaldığı an Szymański'nin
Vallahi adamın ayağı kırılmış. Bakıyor bak.
Kopmuş abi adam.
Yok ya.
pozisyondan alınıyor. Yaklaşmayın dedi.
Hiçbir şey yok ya.
Adamın ayağını şey yap.
Oğuzhan Çakır.
Arkadan teması var, indiriyorsa çünkü top gelmeden.
Yok abi, temas temas yok ki.
doksan artı iki bitti.
Bak top gelmeden hamle yaparken
Fenerbahçeli taraftarların ve futbolcuların burada beklentisi penaltı.
Bu Djiku ne yapıyor?
Temas yok ki.
nasıl temas yok? Orada temas yok mu?
Temas yok abi.
Jose Mourinho.
Saçmalama oğlum ya.
Temas var ama topla alakası, top geçmiş.
İşte yok şu top geçtik ama topa ikisi de hamle yapıyor.
İki takım oyuncuları maçın hakeminin
Tamam top geçtikten sonra hayır top geçtikten sonra zaten engel.
Vurmasını engelliyorsa penaltı abi.
Ay yetişememiş zaten adam.
Ama o zaman niye hamle yapıyor top gitmişse?
Szymański penaltı diyor.
Yetişememiş işte. Ayağını uzatmış.
E tamam da topa ikisi de hamle yapıyor değil mi?
Kamil Ahmet orada.
Hamle
Ama
Ama
yaparken adam düşürüyor.
yetişemiyor.
hakimiyet hakimiyet kimde o önemli
Pozisyon ekranlarınızda.
Bak.
şu an.
Bak şimdi top sekti.
İşte izliyoruz.
Sekti. Burada bak. Burada vuruyorsa bitti.
Szymański'nin yerde kaldığı
Burada.
Değmiyor ki abi ama.
Hayır hayır topa hamle yaparken ama vuruyor ama.
Ama ayağını kırmış.
sonrasında VAR'dan gelen itiraz sonrasında
Burada. Top önlerindeyken burada bak eli
Ha elle
Ama çekmiş zaten.
göğsünde.
elle.
Eli
Elle de çekmiş.
Tamam tamam.
göğsünde, ondan sonra bitti iş zaten.
Sen ama ayağa bakıyordu. Ben hiç ele bakmadım. Tamam.
Ayakta bir şey yok çünkü.
Hayır ben zaten şunu diyorum. Yok yok.
Tamam tamam elde yukarıdan baksana formasını
İlk
işte
çekmiş.
pozisyondaki temasından bahsettim ben.
Tamam tamam. Ayakta hiçbir şey yok yukarıdan bak. Ele bak formayı çekiyor bak.
doksan artı dördüncü dakika
Ayak sonradan bak. Burada elle yapıyor bak.
Abi ayakta niye bir şey yok biliyor musun? Top hakimiyeti adam adamda çünkü.
Yo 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 e, fol fol penaltı.
Adamın önüne düşüyor oğlum top.
Net penaltı.
pozisyon ekranlarınızda.
Bu arada el formayı çekmiş.
Ama elden penaltı zaten.
Devamında da zaten bitiriyor pozisyonu. Ayakla bitiriyor bak.
Ha.
Elle indirdikten sonra ayakla. Adamın ayağı kırılıyor lan orada baksana.
Çakır izliyor.
Elle indikten sonra top gitmiş oluyor zaten.
Bak. Memo aynı pozisyon işte düşürüyorsun adam orada.
İletişim devam ediyor.
El penaltıyı forma bak formaya bakıyoruz.
Penaltıyı elden verir.
Heh elden veriyor.
Ama o devamını da bitiriyor. Pozisyon orada bitiriyor.
Bizler de sizler gibi bekliyoruz.
Bak ayağı kırılıyor adamın orada.
Bakalım nasıl bir karar çıkacak.
Devamında bir şey yok işte.
Abi çok
Ya burada bir şey yok mu adamın ayağını kırmıyor mu yani?
Yok ayağına olur abi o normal bir şey.
Nasıl yani normal ya?
Adam ayağını uzatıyor işte top.
Yani o pozisyon tehlikeli değil mi şu?
Değil.
Penaltıyı ondan vermez tamam ona bir şey demiyorum.
Vermez.
Bir kez daha izledi, görüntüyü.
Ama öncesi var zaten pozisyonun.
o penaltılık bence öyle.
Oğuzhan Çakır
Penaltı şu çektiği için.
Tam peki öncesinde Dzeko'nun yaptığı faul.
düdüğünü çaldı.
İşte ona bakarsa bence faul. Ben zaten faul dedim ona.
Vermeyecek ki, bak penaltı verdi.
Penaltı kararını veriyor.
Öncesinde Dzeko'nun yaptığı faul yani.
O da var doğru. İyiyse bence tamam ama bu yapamıyor.
Tavana ortaya vuracak bak.
Abi Joker muhabbeti varsa illaki araştırmıştır.
Erce'yi uyardı.
E, sıkıntı yok. Dede şimdi atar bitirir işi.
Oğuzhan Çakır.
At bitsin abi ya. Santra
Valla
doksan artı altıncı dakika.
bile olmasın ya. Baksana sakalları beyazlamış adamın.
dede ayakta duracak hali yok.
İşaret geldi.
Edin Dzeko.
Ya dede.
Tavana attı ha.
Ama yoruldu.
Olsun ama olsun abi.
Bu arada yo yo doğru söylüyor.
Fenerbahçe taraftarı Edin Dzeko'yu yine de alkışlıyor.
Dzeko ben gerçekten alkışlıyorum. Penaltı için değil.
Bak kaçıra da
Yok abi adam iyiydi.
Abi çok iyi oynadı.
bilirdi.
Gerçekten çok iyi oynadı.
Ama bir şey diyeyim mi? Çok şey vurmuş ya. Umurunda değilmiş gibi
Aynen.
Ama adam bitmiş artık.
geliyor ya.
Kanka yorgunluktan o ya.
Abi tamam da orada o kadar dinlendi
Yani
Çağlar.
yol.
Fener'e geldiğinden beri kaç maç oynamış?
Ama bu arada en az iki dakika daha oynatması lazım.
Yok be, oynatmaz ya.
Kanka doksan artı iki idi zaten penaltı oldu.
Fred.
Ne yapıyorsunuz?
Hadi Hatay. Bir gol abi hadi.
Kör dövüşüne döndü.
Top aldı. Yaptı ortayı.
Gol attıracak şimdi anasını satayım.
Ceza sahasına bir vuruş yine Erce.
Öyle oldu penaltı.
Bir şey diyeyim mi? Helal olsun Erce'ye ya.
Oy olsun ya. Szymański ya.
doksan
Vallahi helal olsun.
O biz Uğurcan değil bunu mu alsak lan?
artı yedinci dakika. Son ana kadar Atakaş Hatayspor'un maçın içinde.
Daha yok oğlum ya.
Yani Fener'deki kariyer maçını oynadı ha.
Bak bekliyorlar şu an ha. Bunu zaman eklemesi lazım.
Tamam bitti.
Ve Kadıköy'de son düdük.
Tertemiz abi.
Çok erken bitirdi.
Oğuzhan Çakır maçı bitirdi. üç puan Fenerbahçe'nin.
Yuhluyorlar ha.
Çok erken bitirdi.
Ya şeyi yuhlamazlar.
Fenerbahçe iki.
Takımı hayatta yuhlamazlar abi,
Çok erken
Yo,
alakası yok.
bitirdi.
yönetimi yuhluyorlar.
Bu ne lan boy farkı?
Evet, başlıyoruz. Bence maç Fenerbahçe'nin hakkıydı. Fenerbahçe kazandı. Yusuf En-Nesyri'yi bence gönderin. otuz milyon mu artık kaçsa.
otuz dört kardeşim.
Neyse artık. Ama Dzeko'yu tebrik ederim. Gerçekten penaltı kaçırmasına rağmen çok iyiydi. Maç Fenerbahçe'nin hakkıydı.
Abi ben de öyle düşünüyorum. Ee, maç Fener hakkıydı o ayrı ama e, maçın farka gitmeme nedeni abi net Erci'dir.
Doğru. dört bir dedim belki yani olmadı dört bir ama altı yedi tane atabileceğimiz pozisyonlar da geldi. Abi Nesiri'ye Yusuf kuyudan çıktı dedik. Geri girmiş. otuz dördü vermişler, verin gönderin gitsin. Dzeko'yu da tebrik ediyorum. Kalecileri de çok iyiydi. iki bir yapacak bir şey yok. üç puan aldık. Önemli olan oydu.
Valla herhalde hiçbirimizin skoru tutmadı. Ama Dzeko çok iyiydi bence. En-Nesyri attırmaya çalıştı. Bayağı attırmaya çalıştı ama En-Nesyri kuyuya geri inmiş herhalde.
Vallahi iyiymiş.
<laughs> Erce çok iyiydi, maçı tuttu yani bu dakikaya kadar.
Erce
Aboubakar çok kötüydü. Bayağı bayağı kötüydü. Hani yürümeye hali yok adamın.
Başkası olsa zaten maç çok farklı olurdu.
Aynen.
Gol, daha fazla gol de yiyebilirdik.
Bu kadar yani.
Dzeko ile Erce'yi tebrik ederim. Bu kadar yeter.